EFOOTBALL iki bin yirmi üçün son saatlerindeyiz arkadaşlar ve EFOOTBALL iki bin yirmi üç bitmeden önce sıfır T L ile bir günde bir haftada oluşturduğumuz hesapların kadrosunu güçlendiriyoruz. Bir tane hesabımızın kadrosunu güçlendirmiştik. Bu ikinci hesabımız. Şöyle baktığımızda bir günde mi bir haftada mı oluşturduk? Onu kullanıcı adından belki öğrenebiliriz. Yedeklerde fullleyemediğimiz isimler var. Çok güzel futbolcular var. Antrenör olmadığı için fullleyememiştik. Bir, burada epik futbolcu Xabi Alonso. Bir bakalım bu, biz, biz bu hesabı bir haftada mı yoksa bir günde mi güçlendirdik? Aa, bu parasız hesap. Biz parasız hesap paralı hesap karşılaştırması yapmıştık. Bu bir haftada oluşturduğumuz sıfır T L ile bir haftalık hesabımız. Tabi sonradan bedava top açmakları verildiğinde biz kullanarak yine güçlendirmiştik. Adaylı sözleşmelerimize baktığımızda bir tanesi altı Eylül tarihinde bitiyor. Ve oyun altı Eylül'de bakımda olacak. O yüzden kullanmamız lazım, yoksa silinir. yirmi altı Eylül'dekileri kullanmayabilirim. Bir sonraki paketten açılım yaparız. Şimdi sekiz tane bedavamız var. Yani şöyle bir iki tane epik futbolcu gelse. Bundan önce bir tane hesabımıza yaptığımızda Del Piero gelmişti. Hem de ilkte gelmişti. Yani ilk, birinciye bir şey gelmedi. Keşke iki tane epik çıkarabilsek. Bir de bu hesap parasız hesap. sıfır T L ile bir haftada oluşturduğumuz hesap ikincide çıkarıyoruz. Kol geldi. Santrafor futbolcusu. Yani çok yüksek seviyeli değil ama sonuçta bir epik futbolcu. Ama yetmez. Bir tane daha versin. Şu an üçte bir ile devam ediyoruz. En azından sıfır çekmedik çünkü sıfır çektiğimiz hesaplar da var. Aa geliyor, bir tane daha geliyor. dörtte iki arkadaşlar, çok iyi başladık. Belki üçüncüyü de verir. Del Piero olursa çok yüksek seviyeli İtalya Ligi. Kaleci olursa da epik kalecimiz olur. Del Piero oldu. Çok yüksek seviyeli isim geldi. Harika top açılımı oluyor. dört top açılımının iki tanesine epik gelmiş oldu. Daha dört tane daha var. Kendi rekorumuzu kırar mıyız? Bir hesabımızda sekiz günde üç tane epik çıkarmıştık. Ya burada da sekiz tane top açılımı var. Bakalım sekiz tane top açılımına kaç epik gelir? Şu an ikideyiz. Son iki top açılımı. Hadi be, bir tane daha gelir mi? Yok, vermedi. Sona kaldık. Yine de iki tane çıkardık. Ay, çok güzeldi ama hadi bir tane daha. Son top açılımı. Yok, vermedi. Del Piero'nun gelmesi güzel oldu. Yüksek seviyeli bir isim. Ha bir tane de adaylı sözleşmemiz silinmeden önce buradan üç yıldızlı bir futbolcu alalım. Göbek futbolcusu Davhan. Ben Davhan'ı kullanmıştım. Etkinliklerde işimize yarayabilecek. Yani üç yıldızlı için iyi futbolcu. Şu an kadromuza baktığımız zaman sol açıkta Mbappe var. Sağ açıkta Firmino. Del Piero'yu fullleyebilsek, elimizde antrenör varsa. Var mı acaba? Yetmez galiba bu kadar.
Yok. otuz beşte yirmi beş yaptı. Antrenör kasmak lazım. Mbappe'yi sağa açığa alırız. Del Piero'yu sola çekeriz. yüz seviyeli Del Piero. Ha, bu kadroyu üç bin üzerine çıkarırız. Antrenör olsa arkadaşlar rahatlıkla çıkarırız. Çünkü fullleyemediğimiz isimler var yedeklerde. Messi'nin diğer kartı Son var. Bruno Fernandes, Goretzka, Del Piero, Immobile beş yıldızlı futbolcu, Ansu Fati. Bu futbolcumuz da doksan dörtten doksan yedi. E, şuradaki futbolcumuz hediye edilmişti. E, kolu çıkardık. Yedeklerde güzel isimler var. Ha, diğerlerini silebiliriz. İlk on bir de güzel. Aslında oyuncular isim isim bakıldığında iyi futbolcular. Tchouaméni falan da var yedeklerde. Şu doksan birlikleri falan çıkaracağız. Yedektekileri fulleyeceğiz. üç bini görürüz gibi görünüyor.